Arkadaş ben, Yiğit.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu bir duyuru olacak.
Bakayım. Bu Kubi'yi tanıyor musunuz?
Hayır.
Tanımıyorsunuz. Ama artık tanıyorsunuz.
Tabii ki de. İstanbul'dan arkadaşımız.
Evet. Her gün burada değil. İstanbul'a gidiyor.
Bunda bir iki video falan gelir. Daha fazla da gelebilir.
Evet. Evet.
Minecraft'a başlayacağız arkadaşlar.
Online.
Ee, online üç kişilik oynayacağız.
Üçlü. Bu videodan sonra Minecraft gelecek arkadaşlar.
Evet. Şimdi hatta eve eve geldik. Göster Arda.
Kubilayların evi.
Kubilayların eve. Tabi bura değil, ileride biraz.
İleride biraz. Evet.
Çok az kaldı. Tamam. Ee, bakalım neler olacak. Biz bir tane hileli server açtık. Şimdi hayatta kalma açacağız arkadaşlar.
Bu videodan sonra Minecraft gelecek arkadaşlar.
Evet. Hemen ardından.
Aynen, hemen ardından.
Hadi yavaş yavaş gidelim.
Video burada durdur, duruyor, durduruyoruz. İnşallah Minecraft serisini beğenirsiniz. Görüşürüz.